Biz kendimizi yitirdik. Kendimiz değiliz. Biz o değiliz. Ayna nedir burada? Ayna Ebu Bekir'dir, Ömer'dir, Osman'dır, Ali'dir, Aşere-i Mübeşşere'dir. Endam aynası gibi onları karşımıza koyalım, siyer malzemesiyle kendimize bakalım. Kendimiz miyiz, değil miyiz? Ona göre hüküm verelim. Ve bu duyguyu, bu düşünceyi çevremize duyurmaya çalışalım. İşte buna isterseniz diriliş deyin, isterseniz milletçe yeniden ba'su ba'del mevt deyin. Öldükten sonra dirilme, Üstad Necip Fazıl bu tabirle mülahazalarını ifade ederdi. Ba'su ba'del mevt, öldükten sonra dirilme. Biz şu anda yarı canlı gibiyiz. Hamdi Tanpınar'ın Abdullah Efendi romanında ifade ettiği gibi sâir fi'l-menâm, uyur gezerler gibiyiz. Çevremizde olup biten şeylerden haberdar değiliz. Karambola yürüyoruz. Ve karambola yürüyenlerin de esasen farkında değiliz çokları. Pusulasız yürüyen bir sürü insan var. Bir tane soru soralım mı? Pusulasız geminin rotası neresidir? Denizin dibi dedi galiba. Evet. Bir sürü pusulasız yürüyenler var. O tabiri olumsuzlukta kullanırız. Fakat ben o manada değil de Allah'tan kopmuş manasına bir sürü kopuk pusulasız yürüyor. Haram halal bilgileri yok. Çalıyor, çırpıyor, hala kendini camideki insan gibi zannediyor. Bahsediyor, İslam diyor, iman diyor. Fakat hırsızlıkla onu nasıl telif ediyor anlamak çok zor. İrtikapta bulunuyor, ihtilasta bulunuyor, irtişada bulunuyor. Ve bir sürü insanı da bu mevzuda sükût etme günahına sevk ediyor. Ve bir sürü kendini beğendirme gayreti içinde bulunan teologdan da bu mevzuda fetva alıyor, onların da ahiretlerini karartıyor. Onları da Allah'tan koparıyor, kopuklar haline getiriyor. Bir sürü pusulasız yürüyenler var. Pusulasız yürüyen insanın arkasında yürüyenler pusulaya göre yürüyorlar denebilir mi onlara?
Pusulasız kıble tayin edenler var. Pusulasız kıble tayin eden imamların arkasında namaz kılanlar, kıbleyi buldukları söylenebilir mi onların? Çağımız dünyanın her yanında pusulasız insanlarla dolu. Pusulasız yürüyorlar. Vesselam. Gözümüz açılacağı ana kadar da zannediyorum, çok defa bu türlü insanlara, yalancı mumlara yakşı çekecek, belki onları alkışlayacağız. Bilmem ne zamana kadar. Allah erken vakitte gözlerimizi açsın, bize hakikati imaniye, İslamiye ve Kur'aniyeyi göstersin. Efendim bir sure isim Tekasür suresi, bildiğiniz gibi Elhâkumut Tekasürü hemen ikinci kelimeden ismini almış. Bunlar en meşhur olan isimleri oluyor. Başkaları mütevatir, meşhur, zayıf, farklı isimlerden de bahsediyorlar da. Fakat esas burada o surede anlatılan problem bir tekasür problemi. Kip olarak anlayanlar az iştikak ilminden, tefaül kipinden geliyor. Tefaül kipinin çok farklı manaları var. Bunun en meşhuru burada müşareketün beynel isneyn fesaiden. İki kişi arasında bir meselenin paylaşılması ve daha çok insan arasında meselenin paylaşılması. Mufaale babında daha ziyade iki kişi arasında meselenin paylaşılması deniyor. Tefaül babında daha fazla da giriyor oraya. İki kişi, üç kişi, on kişi, yirmi kişi, yüz kişi, dört yüz elli kişi. dört yüz elli kişi arasında, efendim üç yüz otuz kişi arasında paylaşılabiliyor tekasür. Efendim bir diğer manası da ishar-ı maleyse fil batın. Aslında olmadığı halde esasen öyle görünme demek oluyor. Orada tefsirde ona temas etmedi fakat o da olabilir. Yani aslında sizin böyle böbürleneceğiniz, kendinizi o ölçüde taazzüm içinde büyük göreceğiniz o türlü imkanlara, havle, kuvvete sahip değilsiniz. Siz sizde olmayan bir şeyi siz ishar ediyorsunuz. Hani bu kipten gelen şeyi hekimler bugün de kullanıyorlar mıydı bilemem. Eski hekimler temarüz derler. Hasta olmadığı halde hasta olduğunu gösterme, hasta olduğunu söyleme buna. İzhar maleyse fil batın. Evet, eski tıpta kullanılırdı. Evet. Temarüz. Aynı kökten gelen bir şeydir. Yani aslında siz evde yok ayran aşı, kendi gezer bölük başı.
Efendim bağışlayın, züğürt fakat zengin görünüyor. Zengin gibi işte cebine çakıl taşları doldurmuş, mahallede yürürken cebinde altınlarla oynuyor gibi şakır şakır onlarla oynuyor veya bakır parçaları doldurmuş cebine. Bir de böyle bir tekasür var yani. Fakat zannediyorum evvelen ve bizzat burada maksud olan şey daha ziyade insanların mal, işte evlat, iyal, kabile hususuyla İslamiyet'in zuhuru döneminde, Sure Mekke ise zuhuru döneminde Haşimi kabilesi, Beni Mahzum kabilesi, Beni Teym kabilesi, Beni Adi kabilesi. Vaka Beni Teym'le Beni Adi'de ben öyle bir tefaül meselesini bilmiyorum. Fakat Haşimlere karşı hususiyle Beni Mahzum arasında, Beni Ümeyye arasında öyle bir rekabet vardı. Hatta siyer felsefesi açısından belki temkinli olmak üzere daha sonra bu iki kabile arasında, bu iki kabileden çıkan iki lider arasındaki bir yönüyle o problemler, o ihtilaflar, o iftiraklar ta o döneme bile götürülebilir yani. Çok şey sindirilmişti ama fakat birileri o meseleyi tam sindirememişlerdi. Yani Beni Ümeyye daha güçlüydü, daha kuvvetliydi. Beri taraf biraz daha fakir fukaraydı. Ama her şeye rağmen itibarlarından dolayı Abdülmuttalip vardı. Millet onun gözünün içine bakıyordu. Ebu Talip o itibarı insanlığın iftihar tablosu peygamberlikle serfiraz kılınacağına kadar devam ettirdi. Şimdi onlarda böyle bir tekasür duygusu vardı yani. Biz güçlüyüz, biz kuvvetliyiz. Belki Allame Hamdi Yazır o mevzuda o meseleye çok iltifat etmedi ama fakat işte benim dedem şudur, benim babam şudur, efendim benim babam şöyle yapıyordu, dedem de işte şuydu, bilmem kaçıncı orduda komutandı, filan dedem falanları yere sermişti, da falan dedem de şunu, filan dedem de buydu. Da Adnan'a kadar sayıyorlar böyle herkes kendisiyle ve bunları aynı zamanda mezar taşlarıyla da ispat etmeye çalışıyorlardı. Bu önemli bir şey. Mali yönden havl ve kuvvetleriyle diyeyim, insana nispet edilen havl ve kuvvet izafidir, nisbidir. Esas havl ve kuvvet la havle ve la kuvvete illa billah. Hazreti Allah'ın şeyidir. Ona aittir o. Ve aynı zamanda kenzun min küluzil cennettir o. Bir de öyle mal ve imkan açısından dediklerini yaptırıyorlar. Ona para veriyor, bir yönüyle vesayet altına alıyor. Onun bir kısım ihtiyaçlarını görüyor, vesayet altına alıyor. Cahiliye döneminin cahillerinin insanları peyleme, vesayet altına alma, dediğini yaptırtma, kendi hizbine aynı zamanda böyle oy kazandırma.
Efendim bir de öyle bir tekasür vardı. Malı da o istikamete değerlendiriyorlardı. Hatta bu bazen o kadar ileriye gidiyordu ki hayvanları kesme mevzunda ben senden daha fazla hayvan boğazladım. Ben senden daha fazla hayvan avladım. Ben senden daha fazla çölde şunu yaptım, bunu yaptım gibi böyle bir tefahür başına almış gidiyordu. İşte orada elhâkümü tekasürü diyor. Yani bütün bu mülazaları o bir yönüyle şeyi kendilerinde olmadığı halde iddiaya bağlı, kendilerinde görüyor gibi oldukları o çokluk neyse o, bir diğer taraftan da gerçekten hakikaten mal çokluğu gibi veya aba ecdat çokluğu gibi, evlat çokluğu gibi, kabile çokluğu gibi şeyler elhâküm diyor. Orada malum kıraatlerde dedi orada. Al-haküm veya el-haküm kıraatlerde var burada. Tekasür mü sizi oyaladı, alıkoydu deniyor. Bizim kıraatta bu kıraat asım rivayet Hafs el-hakümü tekasür. Sizi tekasür esasen oyaladı, olmanız yerden alıkoydu, varmanız yerden alıkoydu, varamadınız oraya. Öyle ki hatta zürtümül mekabir, bu meseleyi o kadar ileriye götürdünüz ki hatta intihai gaye içindir bir yönüyle. Tam meseleyi mezarlara kadar, mezarları ziyarete kadar götürdünüz. Efendim, bu burada da iki tevcih olduğunu tefsirde söylemişti. Bunlardan bir tanesi bu ilha meselesi, alıkoyma meselesi, o şaşkınlığı yaşama meselesi ta ölüm gelip çatacağı ana kadar devam ettiği tevcihlerden birisi. Hocalarımızın dediği gibi camilerde el el ile, ayak ayak ile elveda el firak ettiği zaman çene kapama faslı geldiği ana kadar o işi devam ettirdiniz. Hatta zürtümül mekabir. Mekabiri, makbereleri ziyaret etme durumuna kadar götürdünüz. Bir diğeri de işte mezarlara koşuyorlardı. İşte sen gelin yani, işte benim dedem şuydu. Ali Paşa'ydı, Veli Paşa'ydı, Deli Paşa'ydı diye böyle bir de öyle görünme, bir de öyle bir tekasür burada. Fahirlenme esas. O şaşkınlığı yaşama. Esas himmetlerini sarf, sarf etmeleri gerekli olan hususa sarf edecekleri himmetlerini bu türlü yanlış bir tekasür mülazasıyla kullandıklarından dolayı e insanın ölçülü, sabit bir enerjisi vardır yani. Siz duran araba son gaz orada çalıştırırsanız durduğu yerde benzini biter onun, sonra hareket etmesi gerektiği anda yine bir yerde takılır kalır. Onlar da bütün himmetlerini hep bu mevzuda işte mal çokluğudur, yok aba ve ecdat bilmem itibarıdır, şerefidir, kabile çokluğudur, evladı iyal çokluğudur. Meseleyi ta ölüme kadar veya mezar taşlarında meseleyi tespite kadar götürmek suretiyle bu dağılmış himmetler esasen himmetlerini teksif etmekleri gerekli olan yere himmetlerini teksif edemezler.
Deniyor.